Şu günlerde Madrid'de yapılan NATO toplantısının baş aktörü olan Türkiye dünya gündemine oturdu. Son günlerde dünya ve ülkemizde gündem Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'ya olan resti. NATO zirve süreci ve sonrası halen gündemindeki yerini koruyor. Bu süreçte ne olmuştu ve NATO'da alınan kararların önemi neydi? Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'ya terör örgütlerinden desteğini çekmedikçe veto hakkını kullanacaklarını ve bu iki ülkenin NATO'ya giremeyeceğini söylemişti. Türkiye'nin bu tutumu şok etkisi yaptı. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması Finlandiya ve İsveç'in tedirgin etmiş ve yıllardır tarafsızlığını ortaya koyan ülkeler apar topar NATO'nun güvencesi altına girmek istemişti. Ancak o iş o kadar da kolay olmadığını Türkiye'den gelen veto ile gördüler. Önce özellikle İsveç şımarıkça devam etti. Yok AB ülkeleri yaptırım yapar vesaire. Ancak kazın ayağının öyle olmadığını, Türkiye'nin kararlı tutumunu ve gösterdiği şımarıklığının ters teptiğini görünce tavır değişikliğine gitmek durumunda kaldı. Bu süreçte NATO Genel Sekreteri Türkiye'nin kaygılarını haklı bulan açıklamalar yaparken Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bazı kimselerden ilginç tepkiler geldi. Mesela eski büyükelçi, şimdilerde CHP milletvekili Ünal Çeviköz o günlerde ne demişti? CHP Genel Başkan Başdanışmanı Ünal Çeviköz, Finlandiya'da yayınlanan Helsinki Sanomat gazetesinin verdiği söyleşide Finlandiya'nın NATO üyeliğine engel olarak gündeme getirmek dış politikada açık bir taktik hatadır dedi. Cumhurbaşkanına akıl veren CHP'li Çeviköz, NATO zirvesinden sonra orada alınan kararlardan sonra acaba ne düşündü çok merak ediyorum. NATO'da yapılan dörtlü görüşmeden ne kararlar alınmıştı hatırlayalım ve bunun dünya basınına nasıl yer bulduğuna bakalım. Videomuzun detaylarına geçmeden önce sizlerden ricam lütfen kanala abone olup ve bildirimleri açmanız. Videoyu da beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. NATO'da yapılan görüşmelerden sonra NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımı için Türkiye ile mutabakata vardığını, Türkiye'nin endişelerini giderileceğini söyledi. Yapılan ortak bildiride yer alan maddeler şöyle. Finlandiya ve İsveç, tüm terör örgütlerinin Türkiye'ye karşı gerçekleştirdikleri saldırıları açık ve net biçimde kınar. Finlandiya ve İsveç, PKK ve diğer tüm terörist örgütlerin ve bağlantılı şahısların faaliyetlerini engelleyeceklerini taahhüt eder.
Türkiye, Finlandiya ve İsveç terör örgütlerinin faaliyetlerini engellemek amacıyla aralarındaki işbirliği arttırmaya karar vermişlerdir. Finlandiya ve İsveç, PKK ve bütün uzantılarının para toplama ve eleman devşirme faaliyetlerine yönelik soruşturma başlatacak ve bunları yasaklayacaklardır. Türkiye, NATO'nun açık kapı politikasına desteğini teyit eder ve Madrid zirvesinde Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği için davet edilmesine desteğini ifade eder. Müstakbel NATO müttefikleri olarak Finlandiya ve İsveç, PYD, YPG ve Türkiye'de FETÖ olarak tanımlanan örgüte destek sağlamayacaklardır. İsveç, yeni ve daha etkin bir terör suçları kanununun 1 Temmuz itibarıyla yürürlüğe gireceğini ve hükümetin terörle mücadele mevzuatının tahkim edeceğini teyit eder. Türkiye, Finlandiya ve İsveç aralarında artık hiçbir milli silah ambargosu bulunmadığını teyit ederler. Bu maddeler İsveç ve Finlandiya için NATO'ya giriş vizesi değil, bunlar NATO'ya girebilmek için birer ödevlendirmedir. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da İsveç ve Finlandiya ile imzaladıkları belgeler hakkında açıklamalarda bulundu. Bunlara verdiğimiz belgede deliller ışığında PYD, PKK'nın birbiriyle bağlantısı olduğunu biz belgeliyoruz. Aynı şekilde iade edecekleri teröristler, teröre karışmış, teröre destek vermiş, suçu sabit olan kişiler ile ilgili de belgeleri, delilleri ortaya sunuyoruz. ABD'nin burada bir ikiyüzlülüğü, çifte standartı var. Fransa'nın da var, bazı ülkelerin de var. Sonuç itibariyle zaten bunlar da bakın ABD destek veriyor diye biraz cesaret bulmaya çalıştılar. Ama biz şartlarımızı net bir şekilde ortaya koyduk. Bunu kabul etmek durumunda kaldılar. Burada terörün tüm tezahürleri, tüm uzantıları, paravanları hepsi burada, ortadadır. Sonuçta bu belgeye uymak zorundadırlar. Uymadıkları zaman zaten biz bunları NATO'ya almayacağız, dedi. Bu NATO gibi uluslararası bir örgütte ilk defa Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü YPG, FETÖ gibi isimlerinin bir yazılı belgeye geçmiş oldu. Bu aslında basit bir olay değil. NATO üyesi olup bu terör örgütlerine destek veren ülkeler var. En başında da binlerce tır silah yollayan Amerika. Bu belge aslında kızım sana diyorum, gelinim sen anla demek gibi. Bu olaylardan sonra pek çok haber bültenleri Erdoğan'ı konuştu. Bu haberlerin başında İngiliz Economist dergisi internet sayfasında yayınlanan yazıda Erdoğan eve zaferle dönüyor. Finlandiya ile İsveç'e veto tehdidi hamlesinin futboldaki gibi bir profesyonel faul olduğunu yazdı.
Financial Times gazetesi ise şu sözleri kullandı. Bir Türk yetkili, Nordik ülkelerinin Ankara'nın terörist olarak gördüğü Suriye'deki Kürt milislere destek vermeme sözü verdiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu evinde gelecek Haziran'dan önce yapılacak genel seçimlere giden Türkiye'de siyasi bir zafer olarak duyuracaktır. Foreign Policy dergisinde ise Türkiye-NATO ilişkileri mercek altına alınarak Erdoğan'ın hamleleri İsveç, Finlandiya ve ABD'den taviz koparmak olarak yorumladı. Steve Cook imzalı yazıda şu ifadeler yer aldı. Erdoğan nihayetinde İsveç, Finlandiya ve ABD'den tavizler koparabilirse bu onun için siyasi olarak büyük bir kazanç olacaktır. Türk Cumhurbaşkanı'nın özverili basınının Kürtlerin, ABD'nin ve Batı'nın nasıl başarısızlığına uğratıldığını yönündeki övgülerini hayal edebiliyorum. Erdoğan başarısız olursa her zaman Amerika karşıtlığını ve NATO'nun Türkiye'deki güvensizliğine oynayabilir. Türkleri bayrak altında toplamak, Türk liderler için her zaman iyi bir siyasi stratejidir. Erdoğan olmak güzel, kazandığında kazanıyor ve bazen kaybettiğinde yine kazanıyor. AFP'nin haberlerinde ise üçlü mutabakat Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yakın bir çalışma ilişkisi sürdürme becerisi Ukrayna krizinde önemli bir oyuncu haline getirdi. Erdoğan, NATO müttefiklerin çağrılarına rağmen Kuzeyli ikilinin Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşına yanıt olarak yaptığı başvurulara yeşil ışık yakmayı inatla reddetmişti ifadelerini duyurdu. Türkiye ile yapılan mutabakatı değerlendiren İsveç basını, İsveç hükümetine çok sert eleştirilerde bulundu. Aftonbladet yazarı gazeteci Wolfgang Hansen, Erdoğan'ın önünde eğilmek hiç de hoş değildi. Çok küçültücüydü. Beklentim o ki İsveç'in ödediği geçici bir bedel olsun derken, Expressen yazarı Magnus Falkehed, bizim başbakanımızın diz çöküp Erdoğan'ın ayakkabılarının diş fırçasıyla boyaması İsveç'in Ukrayna'ya dönmemesi için anlaşılabilir dedi. Sosyal Demokratlı eski Kalkınma Bakanı Pierre Schouer, Türkiye ile yapılan bu anlaşmayı utanç verici, Sosyal Demokratlı eski Dışişleri Bakanı Lena Hjelm-Wallén, Türkiye ile bu süreci yaşamak zorunda kalmak çok üzücü sözlerini kullandı. Fransa medyası RFI, Türkiye ve NATO Erdoğan için çok kazançlı poker dedi. Fransa 24 kanalı Erdoğan'ın dış politik hamlelerine ilişkin analizlere yer verdi. NATO ile yaşanan İsveç-Finlandiya kriziyle ilgili Erdoğan dünyanın Ukrayna ile odaklanmasından faydalanılıyor denildi.
Batı ile jeopolitik satranç oyunu. Yazıda şu analize yer verildi. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılmasıyla Soğuk Savaş döneminden sonra ittifakta önemli bir genişleme olacağının farkında. Ankara, her iki ülkeyi, özellikle İsveç'i 1984'ten beri Türkiye'de bir gerilla savaşı yürüten PKK'ya çok yakın görüyor. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'dan somut adımlar talep ederken aslında onunla doğrudan pazarlık yapılmasını istiyor. Kuzey Suriye'de 2019'da yapılan operasyonun ardından uygulanan silah ihracatı kısıtlamalarının da kaldırılmasını talep ediyor. Türkiye'de seçimler yaklaşırken Erdoğan'ın Batı ile oynadığı jeopolitik satranç oyunu onu pekala bir seçim lütfunda sunabilir. Erdoğan Batı'yı her seferinde test ediyor. Rigolette Rose, Erdoğan dış politikasındaki son hamleleriyle ilgili şu analizi yaptı. Erdoğan bazen Batı'ya karşı oyun ustası gibi görünüyor. Ancak gerçekte onları her seferinde test ediyor. Ne kadar ileri gidebileceği, bu satranç tahtasındaki bir tür jeopolitik zafer elde edip edemeyeceğine odaklanıyor. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu nostaljisiyle de Türkiye'nin bir imparatorluğa sahip olamasa bile bir kez daha büyük bir güç olarak tanınması gerektiğinin fikrini öne çıkarıyor. Dünya bültenleri bunları konuşurken kendi içimizden bazı kişiler de bunun ülke çıkarıyla bağdaşmayan bir tavizdir diyenler var. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin meclis grup toplantısında konuştu. Akşener konuşmasında İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO zirvesinde Finlandiya, İsveç ve Türkiye arasında imzalanan üçlü mutabakata tepki gösterdi. Onlar zaten her şeye tepkililer. Tıpkı CHP'li Engin Altay'ın şu sözleri gibi.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim. Evet.
Sonuç olarak NATO'da son sözü biz söyledik ve istediğimizi aldık. NATO zirvesinden kazanan belli. Türkiye ve Erdoğan. Bari bu konuda muhalefet devletin yanında dursaydı. Ama nerede? Neyse, bizim tarafımız belli. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Sizlerden ricam kanala abone olup ve bildirimleri açmanız. Videoyu da beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.